Yaşlıyken cömert olmak zordur. Çünkü yaş ilerledikçe insanın sıkıntıları, bir de insan uzun yaşama hırsı da gelir. Eşîbü ibn Adem eşîbü fî haslatan. Ademoğlu yaşlandıkça iki hasleti gençleşir. Nedir o? El hirsu ve tulul emel. Gence bakarsın o kadar tamahı hırsı yoktur. Fabrikalar kurayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Böyle yer içer gezer. Gençler, delikanlılar, 20'ler, 15, 20'ler, 25'ler. Ama ne zaman 35'ler, 40'lar hele evlenirse çoluğu çocuğu falan. Başlar mal yığayım, şunu da alayım, şu ihaleyi de alayım, şu işi de yapayım, şunu da satayım. Şunu. Halbuki yeterli rızkı vardır ama artırmak istiyor, hırs. Çünkü neden? Yaşı arttıkça diyor, iki huyu gençleşir. Birisi hırs, en büyük hırs yaşlılarda var. Adam 90 yaşında hala diyor ben diyor yatırım yapacağım diyor ya. Yani benim babam şimdi 85'e geliyor. <laughs> Kaç kere de iflas etmiş mübarek. Hala diyor ki ne ister yaparım ama diyor oğlum senin yüzünden diyor biraz duruyorum diyor falan. Halbuki ibadet yapıyor şu anda, sırf zikir yapıyor da. Yani hırs isteği bitmiyor ki. Bak bende onun kadar hırs yok. Belki onun yaşına yaşasam benim de hırsım artacak. Ve tulul emel. Uzun beklenti ve kuruntu. Yani ne demek? Yani 20 yaşında adam bak daha çabuk şehitliğe gidebiliyor. Gençler canını daha önce feda edebiliyor. Askerimizde, polisimizde gördüğümüz gibi. Biraz yaşlandıkça oğlum var, torunum var, gelenim var, gidenim var, arkamda yüküm var. Hesapları başladığı zaman insanlar daha bir çekingen oluyor. Ve yaşı ileri olanların emeli daha uzun oluyor. Öbür genç onu bunu yaparım demiyor. Ben 70-80 yaşında adamlarla oturuyorum, konuşuyorum. Çocukluğumdan beri de öyle. 7 yaşımda, 70 yaşımdaydı arkadaşlarım. İsmail Ağa da öyleydi. Çocuk yoktu benim zamanımda. Ama bakıyordum yaşlandıkça insanlar ya köye bir ev yapacağım diyor. Yani hala şimdi benim babam köydeki mahkemelerle uğraşıyor. Allah selamet versin. İnşallah kazanır da. Ya mübarek işte. Amcaoğulları fındıklara oturmuş oturuyor. Ne yapacağız? <laughs> 80 senenin sonra hesabını sormak zor iş. Murur zaman bilmem ne verese intikali. Ama şimdi onun peşine düştü. Ya haram mı? Değil. Hakkını arasın adam. Ben bir şey demiyorum. Hakkını Allah kazandırsın. Ama bunu 30 yaşında düşünmüyordu. 40-50 yaşında kimse düşünmüyor bu işleri. Ben daha yaşarım. Halbuki önümde yani tamam ecel yaşa bakmıyor ama ekseri olmuş armutlar dibine daha çabuk düşüyor hesabı. Sebepler alemindeyiz. Ama gelinen noktada bakıyorsun ne kadar yaşlıları görürsen hırsları fazladır, beklentileri fazladır, hesapları kitapları fazladır. Ne kadar yaş düşüyor aşağı bakıyorsun planı yok. Yaşlandıkça plan artıyor. Halbuki o planları uygulayacak ömrü yok.